Herkese yeniden yeni bir video ile merhabalar. Şimdi kendime bayağıdır bir filtre kahve yapmıyordum. Hemen bir filtre kahve yapacağım. Sabahtan beri uğraşıyorum. Yine ev topla. Karnıyarık yaptım gördünüz. Yanına da pilav yapacağım. Suya koydum pilavımı. Ay, çok güzel kokuyor. Şöyle presim var zaten biliyorsunuz. 2 tatlı kaşığına 2 tatlı kaşığı yetiyor bana. Şöyle bir ve iki. Çok azıcık daha ekliyorum. Ortalık battı. <laughs> Ocağın hali çok perişan ama hepsini halledeceğim. Sırasıyla suyumu kaynatmıştım. Güzel bir kahve keyfi yapmak istiyorum. Eğer ki halim kalırsa Egemen'le bir sahile doğru gitmek istiyorum. Yani amaç öyle dolaşmak. Aslında daha erken, bilerek erken başladım bu işe ki şey yapabileyim. Kapatalım. Hani yemek işimi halledip rahat rahat çıkmak istedim. Dediğim gibi çıkabilirsem, halim kalırsa videonun akışına göre bakacağız neler olacak. Az bir şey de ben süt ekleyeceğim. Sütsüz içemiyorum. <laughs> Yani hani acı değil ama bilmiyorum arkadaşlar. Sütü seviyorum sanırım ben. Yemeğim de pişsin, pilavımı da yapayım. En son halini gösteririm. Kahvem de burada demlensin.
Egoşum da burada bir şeyler oynuyor. Ellerine bir şeyler verdim. Makasla kesiyor, biçiyor, boyuyor. Defteri de var. Böyle arkadaşlar vakit geçirmeye çalışıyoruz. Ben yemek yaparken o da bana yardım etti. Beni izledi. Ben anlattım böyle teker teker. Patlıcanı kızartıyoruz oğlum. Soğanı doğruyoruz. Sarımsağımızı kesiyoruz. Böyle geçiyor ya. Tam bir ev modu bugün. Dün o kadar çok yorulmuşum ki bayıldım yani resmen. Bugün de yemek gerçekten karnıyarık çok yoruyor arkadaşlar ya. Pirincimi de şöyle suya koydum. İyice nişastası çıksın. Bir yarım saat sonra falan, yani saat 2 gibi pilavını da yaparım. Yani benim tüm işler sanırım 2:30 gibi bitecek gibi gözüküyor. Ya da 3. En fazla 3 sanırım. Yani. Ben de buradayım. Kahvemi aldım. Biraz oturmak istiyorum. Çünkü sabahtan beri ayaktayım. Kahvaltı yap, ortalığı topla, mutfağı süpür, mutfağı toparla, yatakları toparla, yemek yap. Şimdi pilav yapacağım. Bir oturamadım yani. Ay kahve çok güzel olmuş. Hangisi göster? Hangisini istiyorsun? Tamam, hangisi getir. Egemen de bir şeyler istiyor. Tamam getir bakayım. Jelibon. Jelibon istiyormuş. Dünkü aldığımız. Neyse hadi biraz vereyim. Sıkılıyorsun evde ya. Oğlum ama o kadar da yorgunum ki yine de çıkacağım ama senin için. Gel bakayım. Bir tane bir tane. Bir tane bir tane. Al sen al. Saat kaçtı? 2'ye geliyordu söylemiştik. Saçım da böyle bakın. Dün beraber yaptık sizinle. Vallahi ben gerçekten çok beğendim. Çünkü ördüğünüz zaman buralarda tam olmuyor. Dün daha böyle kabarık duruyordu. Bugün bir tık inmiş ama yine de kabarık. Bu arada saçlarımı da boyatmaya gitmem gerekiyor artık. Farkındayım. <laughs> Beyazlarım iyice çıktı. Sarılarımın cilası aktı falan.
Bakacağız o işlere. O işlere de bakacağız. Fırsat bulursam belki cuma günü bile gidebilirim. Bilmiyorum. O anki ruh halime bağlı. Şu an olsa mesela gitmem. <laughs> Çünkü çok yorgunum. Ama Egemen için bir yerlere gideceğim. Ha, balık yağını verecektim. Dur bekle. Balık yağını vereyim. Ben her gün vermiyorum arkadaşlar balık yağı. Her gün veriyorsanız Egemen yaşındakiler için, yani 3,5 yaşındakiler için bir çay kaşığı veriyorsunuz. Benim kullandığım marka artık biliyorsunuz bence. Bilmeyenler için Carlson markasını kullanıyorum. Ben ara ara verdiğim için bir tatlı kaşığı veriyorum. Tadı da portakallı. Egemen çok seviyor. Nasıl? Güzel mi? <laughs> Değil mi? Seviyordun. Jelibondan sonra kötü geldi tabii. Kötü mü? İyi değil mi? Neden?
Onu istiyorum.
Sen onu istiyorsun çünkü.
O çilekli.
Evet.
O çilekli istiyorum.
Çilekli istiyorsun. Al. Kırmızı olan. Ben de bunu dolaba kaldırayım. Ay. Yemeğimiz de az kaldı. Pişiyor. Kahve keyfime devam edeyim.
Sana dedi. Annemin çok açacağım.
Hayır, telefon bakamazsın.
Neden?
Çünkü zararlı. Çok bakmak iyi değil.
Çok bakmayacağım, az bakacağım.
Az mı bakacaksın?
Az.
Tamam, birazdan veririm azıcık. Çok az ama, tamam mı?
Çok yapma.
5 dakika.
Keşke gelsin.
Tamam.
Nasıl? Az.
Her günkü gibi çiçekleri sevmeye geliyordum arkadaşlar. İçeridekileri sevdim. Şimdi sıra buna geldi. Birden çıkmış, hiç fark etmemişim. Bakar mısınız? Yeni gelene bakar mısınız? Ay çok duygulandım. Gerçekten o kadar sevindim ki. Ya bu çiçeğin biliyorsunuz çok böyle dallı budaklıydı. İyice kendini açmıştı. Çok güzeldi. Bir ara bir umudu keser gibi oldum.
Aa, çok büyümüş.
Çok büyümüş anneciğim. Umudu keser gibi oldum. Bakın büyük saksı aldım, vitaminler aldım. İyice hani böyle kovanın içerisine koyup suladım. Çünkü üstten sulamayın diyorlar. Bir de saksının alttan da delikleri olması lazım. Ay bayağıdır yeni gelen bir yaprak görmüyordum. O kadar hoşuma gitti ki ya, çok güzelsin.
Ay çok tatlısın. Hiç ellemeyeceğim. Kendi kendine açacak bu. Ay bakar mısın, saç örgüsü gibi. Ay çok mutlu oldum. Ya işte çiçeği sularsan açar. Çocuğa sevgi verirsen sevgi, o da sevgiyle büyür. Hani o da insanlara karşı sevgi dolu olur. Öyle ya. Pilavım burada pişmek üzere. Az kaldı. Karnıyarıklarım da burada arkadaşlar. İyice patlıcanların cıvığı çıkana kadar pişirmişim ama ben böyle seviyorum. Pişmiş seviyorum. Birazdan da ocağı halledeceğim. Bakar mısınız? Yağ içinde kaldı.
Babucum uca.
Baba gibi kocaman mı olacaksın?
Babucum uca.
Egemen'in yemeği bu şekilde arkadaşlar. Kameram içeride kaldı. Egemen'e özel böyle bir şey yaptık.
Anneme ne diyeceğim?
Patatesli. Tamam sen ya.
Annem
Patatesli sulu köfte. Üfle. Egemen karnıyarık patlıcan yemediği için ona ayrı bir yemek yaptık. Egemen Tuşma afiyet olsun. Hadi ye bakalım. Hadi görsünler, ye yemeğini. Aferin sana. Çok güzel. Gel, araba gelir gel. <laughs> Hadi eve gidelim artık. Dolaştık. Hava da bozdu. Yağmur yağabilir, üşütebiliriz. Üşüyebiliriz, hasta olabiliriz. Hasta olmak ister misin?
hasta.
<laughs> İğne yaptırmak ister misin? Hayır mı?
Ayı.
Neden?
Ne de diyor?
Tam gezmeye gittik geldik hadi.
Eseceğim.
Evet, Egoş'la şimdi bir dolaştık geldik. Parklara gittik. Ama ben ölüyorum. Birazdan yemek yiyeyim. Egemen uyursa onu uyutayım. Uykusu geldi gibi ama.
Uyku yok.
Yok mu?
Yok.
Tamam. Uykusu yokmuş. Sonra bir yerlerde buluşuruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Tekrar görüşürüz. Ertesi günden herkese tekrar merhabalar. Ben yine bu <laughs> saçlarlayım. Kıyamıyorum yıkamaya gerçekten. Çok sevdim. Şimdi arkadaşlar biz kahvaltımızı falan yaptık. Ben bu sabah yürüyüşe gittim. Hemen görüntüyü bırakıyorum. O kadar iyi geldi. Sabah 8'de kalktım. Üstümü giyindim, sahile indim, insanları izledim. Böyle işe gitmek için koşturuyorlar, çocuklar servislere biniyorlar. Sahilde denize baktım, oturdum, yürüdüm. İnsanlar koşu yapıyorlar, spor yapıyorlar. Çok güzeldi. 1,5 saat falan dışarıda kaldım. Gelirken de kendime sandviç aldım. 2 tane. Anıl da yer diye, Anıl da yemedi ama. Beyaz peynirli sandviç aldım. Böyle çok farklı bir his uyandırdı bende. Bilmiyorum, çok mutlu hissettim. Çok enerjik hissettim ve...
Anne yok.
Yok anneciğim, havuz bitti. Havuz bir dahaki yazın. Sıcaklar gelsin, ondan sonra gireceğiz havuza. Hani...
Havuz yok.
Tamam anneciğim.
Bak.
Çok güzeldi gerçekten. Böyle hani kendime bir şey belirleyip mesela haftada 2 kere. Bugün perşembe. Perşembe gittim. Sonra pazar ya da pazartesi. Hani haftada 2 günle başlayıp bunu sürdürebilmek bile bence çok güzel bir şey olur diye düşünüyorum. Çok hava aşırı soğuk olmadığı sürece. Bu aralar tam mevsimi. Kahvaltımızı yaptık. Egemen'i yedirdik, içirdik, doyurduk <laughs> derken arkadaşımla haberleşmiştik zaten dünden. Ona gideceğiz. Biraz onda oturacağız. Kahve falan içeriz. Çocuklar da oyun oynarlar. Bu şekilde siz de yanımda olun istedim. Hadi o zaman gidelim.
Tamam.
Biz geldik, oturuyoruz. Çocuklar ne güzel oyun oynuyorlardı içeride. Şimdi makarna yiyecekler. Makarna salatası. Garnitürlü sevmedikleri için onlar sade yiyecek. Çayımız da demleniyor. Hadi ye görsünler. Hadi ye.
Anne.
Ne?
Otur.
Oraya mı oturacaksın? Nasıl oturacaksın oraya?
Biraz çekelim.
5, 8, 9, 10. Saklanmayan ebedir. Saklı edelim. Uduk.
Nereye gitmiş teyze?
Ah, bu değişikmiş.
Saklanmış mı?
Saklanmış.
Bak bakalım nereye saklanmış. <laughs> O benim sesim, benim sesim. Büşra burada saklan. <laughs> Çocuklarla saklambaç oynuyor.
Sütü süt olmuş.
Evet, bir ertesi günden tekrardan merhabalar. Biz hazırlandık. Kahvaltımızı ettik. Akşam için hamburgerimizi hazırlamak için kıymamızı da çıkarttık. Nereye gidiyoruz? Anıl bugün izinli. Normalde saçımı boyatmaya gidebilirim demiştim. Vazgeçtim, gitmiyorum. Artık ne zaman istersem bakalım hangi gün. <laughs> Pazartesi uygun olabilir belki ama hani gidesim de yok bu aralar arkadaşlar. Bilmiyorum, sanki biraz memnun gibiyim halimden ve beyazlarımdan. Her neyse, Anıl izinli dedik. Bugün Laolet AVM'ye gideceğiz. Şimdi Egemen'i falan da hazırlayacağım. Önceden kendim hazırlandım. Onu da güzelce giydireceğim. Sonra birlikte çıkarız. Bu şekilde 3. günden bir merhaba demek istedim. Egemen, gidiyor muyuz?
Gidiyoruz, eziyoruz.
Gezmeye gidiyoruz, evet. Oyun oynayacak mısın peki?
Oyamı yok.
Neden?
Ezeceğiz.
Gezmeye gideceksin ama oyun oynamayacaksın.
Ezeceğiz.
Unutamayasın. Ölene kadar hep benim yarım olasın. Unutamam artık seni, hep seveyim.
Geldik şimdi şöyle bir dolaşıyoruz. <laughs> Gayet sakin şu an. Evet, şimdi arkadaşlar Laolet'ten çıktık. Hatta oradan da Plaza AVM'ye geçtik.
Hemen arabada <laughs> 2-3 bir şey aldım. Onları göstereyim. Şunu biliyorsunuz. LCV Home'un şeyi, incir ve yılan yılan <laughs> olan kokusu. Ben çok beğendim. Diğeri bitmeden ikinciyi de almak istedim açıkçası. Çünkü çok aşırı fazla sevdim. Niye kadar parlıyorum ben? Bir de Elif Şafak Siyah Süt kitabını aldım. Bunu uzun süredir merak ediyordum zaten. Almak istedim. Arkasında okudum. Çok hoşuma gitti. Elif Şafak hiç okumadım bu arada daha önce sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bir de bunu o kadar merak ediyorum ki size anlatamam.
Şişem.
Çok merak ettiğim bir kitaptı. Yine arkasında okudum.
Şişem.
Konusu da çok güzel diyorlar. Ah. Al oğlum. Konusu da çok güzel diyorlar. Öyle arkadaşlar, kitaplarımı aldım.
Çıkar.
Diğer okuduğum
Çıkar. Şiş küçük.
kitabımda Pes Etme Mucizeler Yolda, Kinsun yazarı. Onu da okudum. O da çok güzeldi. Bitti. Şimdi sıra bunlarda. Egemen de şekerini bana verdi bu arada. Ve videoyu burada şöyle sonlandırıyorum. Ama aşırı parlıyorum ya. Ayarlayamadım, şey yapamadım. Şekerini istiyor musun? Al. Egemen tuş, Egemen tuş. Şimdi eve gidip güzel bir hamburger yapacağız. Çok acıktım. Hareket halinde olduğum için hiç durmadık. Dolaştık. Laulet AVM, Piazza AVM, kitaplara baktım. Egemen oyun oynadı yarım saat derken bayağı bir yoruldum ve acıktım. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de bakın abone olmayı sakın unutmayın. İzleyip izleyip geçmek yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bize olanlar, yaşananlar nasıl olur unutulur?